Okunacaksa ben Diyanet'in mealini, yani zaten internette de var, yine de en sağlıklı buluyorum. Yani parantez içindeki şeyler, parantez içindeki açmalar nispeten Diyanet'in mealinde çok daha güzeldir. Yani anlaşılırdır. Çünkü meseleyi sürekli geçmişte yaşanmış etmiş gibi aktarmaya çalışıyorlar. Halbuki Kuran-ı Kerim yeniden inen bir kitaptır. Ve nunezzilu diyor. İndiririz. Yani siz Kuran-ı Kerim'i açtığınızda bundan 1400 sene önce inmiş bir kitabı okumuyorsunuz. Eğer alma kabiliyetiniz varsa K'de sana dediği, sen dediği insanı Allah o anda muhatap alarak seninle konuşuyor. Ve senin gönlünün tecellilerine göre Kur'an sanki o anda yeniden iniyor. Vallahi, billahi böyle. Kur'an benimle konuşmak isteyen kulum Kur'an'a yönelsin diyor. Ben onun için de onunla konuşacağım. Ve ona bütün ayetleri sizin anlamanız, her dem bütün ayetleri anlamanızın imkanı yok. Çünkü gönlünüzün haline, durumuna göre Allah sizin ile konuşur. Bir kere şu Fatiha'yı bir düşün. Yani ne diyorsunuz? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbine, alemlerin Rabbine. Beni de biliyor, virüsü de biliyor, acıyı biliyor, hüznü biliyor, faydamı biliyor, zararımı biliyor. Alemlerin Rabbine hamdolsun diyor. Bütün verdiği iyilikler için, gözüm, kaşım için, saçım için, dişim için sana hamdolsun. Say bakalım vücudundaki kaç tane zerrat için hangisinde senin tasarrufun var? Bunları bana verdiğin için, beni canlı kıldığın için, taş, demir, toprak, nebat, bitki, hayvan yapmayıp insan yaptığın için ey alemlerin Rabbi, bütün bu ihtimaller içerisinde beni insan yaptığının hakkı için sana hamdolsun ey Rabbim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Er-Rahman Er-Rahim. Allah iki en acıyıcı, en merhamet edici, en kollayıcı sıfatını kullandı. Ben Rahmanım. Yarattığım her bir şeye ihtiyacı neyse bana inanmış inanmamış ben karşılayacağım diyor. İster inansın ister inanmasın. İster bilsin ister bilmesin. Var etmişsem onun bütün ihtiyaçlarını gidereceğim diyor. Ben Rahmanım diyor. Ve ben Rahim'im diyor. Kim ekstra bir iyilik yaparsa onun da karşılığını vereceğim diyor. İşte biz önce bunu anlıyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi. Ve hemen diyoruz kıyamet. Hayır efendim. Din günü şu anda da gerçekleşiyor. Şu anda hem İlkay'ın vücudunda hem Mehmet Ali'nin vücudunda 500 binlerce yıldızlar sönüyor, hücreler ölüyor. 500 binlerce yıldızlar yerini alıyor. Bir tekevvün oluyor. El-evvel ve el-ahirdir. Ölen bütün hücreler için Allah ahirdi. Yeniden var olan bütün hücreler için Allah evveldir. Allah zahirdir. Benim güzelliğimde, benim vücudumda kendisi zahirdir. Benim batınımda da kendisi vardır. Hep odur.
Her an ve her dakika insan ile beraberdir dedik. O yüzden Maliki Yevmiddin, hesap gününün sahibidir. Her insan herhangi bir vakitte hesaba girdiğinde Allah'ın kudretini görecektir. Biz böyle Allah'a sena edince dedik ki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İşte ey Rabbimiz, yalnız sana tapıyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. O da döndü bize. Peki ne istiyorsun? Madem ki sen beni seviyorsun ve bana kulluk ediyorsun ve yalnız benden istiyorsun. Ne istiyorsun? İhdina sıratal müstakim. Bizi dosdoğru cennete götürecek, başarıya götürecek, huzura götürecek, mutluluğa götürecek, insan olma sıfatına götürecek yola ilet. İhdina sıratal müstakim. Sıratel lezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerini yoluna. Biz nimet verdiklerini Türkçedeki haliyle anlıyoruz. Yani mal mülkü verilmiş, peygamberlik verilmiş. Hayır, öyle deseydi Allah, deseydi ki peygamberlerin yerine yoluna bizi ilet diyebilirdi Allah. Allah kelime fukarası değildir. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerin. Kim bu kendilerine nimet verdikleri? Çok açık bir şekilde Meryem suresinde anıyor. Kısırlaşmış bir karısından çocuğu olmayacak Zekeriya Yahya'yı verdi. Nimet budur. Asla erkek eli değmemiş Meryem'e İsa'yı verdi. Nimet budur. Bütün sebeplerin çöktüğü. İbrahim'i ateşten kurtardı. Musa'yı kendisine arayan düşmanının kucağında büyüttü. Bunları anıyor. Meryem suresinde Allah zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriya. Ey Muhammed, Rabbinin kulu Zekeriya'ya rahmetini anacağım bir suredir bu. Orada 5 tane peygamber anar. Hazreti Zekeriya'yı anar. Meryem'i, İsa'yı anar. Ve Hazreti İbrahim'i anar. İsmail'i, Musa'yı ve İdris'i anar. 6 kişi. Bunların her birisini anmasının sebebi imkansızlık içinde bütün sebeplerin sukut ettiği bir anda kendi maksatlarına ulaşmalarıdır. Ve buna işte in'am diyor. Ve bunları saydıktan sonra diyor ki ulaikellezine en'amallahu aleyhim. İşte kendilerine nimet verdiğimiz bunlardır. Orada 5 tane imkansızın içerisinde imkanı ver etmeyi sergiliyor Allah. Ben buyum diyor. Senin olmayacak olan düşünü gerçekleştirebilirim diyor. İşte ihdina sıratal müstakim budur. Sıratellezine en'amte aleyhim. En imkansız bildiğin şey, olmayacak dediğin şeyi var edebilirim diyor. Ben kısırından hayatı Yahya'yı çıkardım diyor. Hazreti Zekeriya kısırdı ve Hazreti ve annesi de artık doğuramayacak hale gelmişti ve akimdi. Bunlardan Yahya'yı var etti. Ben iki ölüden canı var ettim diyor Yahya'yı.
İşte inam budur. Bizi onların yoluna inet. Bu ne demektir? En zorda kaldığımızda, en imkansızlığımızın içerisinde, sebeplerin sukut ettiği bir zamanda sen insana sebep halk edensin. Yunus'un yuttuğu Yunus'u, Yunus balığının yuttuğu Yunus'u balığın karnından çıkarıp sahile attırandır. O öyle bir noktada ya ne dedi? Hazreti Yunus, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ben zalimlerden oldum. Ya Rabbi sen Allah'sın ve teksin. Niye bunu söyledi, zalimlerden oldum dedi? Çünkü kendi halkına, kendi kavmine bela geleceğini bildi. Belanın gelmekte olduğunu görünce şehri terk etti gitti. Allah ona müsaade etmeden. Ve bu hatadan dolayı Allah ona bir ceza kesti. Ama karanlığın içinde, denizin, dalgalı denizin içinde, suyun içine battığında ve bir balık onu yuttu. Bitti. Hiçbir insan orada artık bir kurtuluş düşünemez. Ancak peygamberler, Allah'ın kudretinin azametini bilen peygamberler o duayı yapabilirler. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ve bunu der demez. Allah geceyi durdurdu, fırtınayı durdurdu, denizi sakinleştirdi ve emretti vallahi git onu sahile at diye. Böyle bir Rabbe muhatapsın bu Fatiha'yı okurken. İhdina sıratal müstakim, sıratel lezine en'amte aleyhim. Sonra dedi gayril mağdubi aleyhim. Biz bugün çoğumuz öyleyiz. Kendilerine gadab ettiklerin değil. Ne demek kendilerine gadab ettiğin? Dünyanın hazlarına, Allah'a iman ettikleri, ahireti bildikleri halde dünyanın hazlarına, müptelalıklarına, tiryakiliklerine kapılıp ahireti unutan, yanı başındaki fakiri görmeyen, çaresize çare olmayan, ben ne yapayım diyen insanlar haline geliyoruz. İşte Allah bunlara mağdup diyor. Gayrıl mağdubi aleyhim veleddallin ve sapkın hale gelmiş. Sebeplere tapmış. Sebeplere. Bugün bir hasta oluyor, 1000 tane yere koşturuyorsun, sonra Allah aklına geliyor. Halbuki her meselede hemen Allah aklına, senin aklına gelmeli. O seni sebeplere sevk etsin. İşte Fatiha böyledir. Her bir sure. Meryem suresi ilk 58. ayete kadar, secde suresine kadar zerre miktar izanı olan insanın her seferinde secdeye varacak nimetlerle doludur. Kehf suresi insan hafsalasının almayacağı ve olmayacak işlerle doludur. Bakın orada Cenab-ı Hak bir çocuğun ölümünü ister. Biz bunu anlamıyoruz. Diyor ki o çocuk yaşasaydı cennetlik olan anne ve babasını da cehennemlik yapacaktı. Çocuğu aldı, onlara bir kız evlat verdi. O kız evlat bir peygamber annesi oldu. Gemiyi deldi.
Gemi sahile vardığında baktılar ki kral gemileri topluyor, el koyuyor. Allah ona deldirttirdi. Niye? Almasınlar diye. Bir duvarı ördürdü. Kendilerine yemek verilmeyen bir köyde. Duvarı ördürdü. Ve duvarın altında babaları ölürken emanet edemeyeceği, çocuklarını kimseye emanet edemediği için şöyle dedi. Allah'ım ben bu altınlarımı buraya gömüyorum. Sen güvenilirlerin en güvenilerisin. Ben bunları çocuklarıma ulaştırmanı senden istiyorum ya Rabbi dedi. Ve Allah onun duasını kabul etti. Çocukları için sakladığı gömünün yıkılmış olan bina, artık harap olmuş evin temelleri ortaya çıkabilecek hale geldiği için yıkılabilir diye gitti, ona emretti, git orayı ör dedi. Böyle bir Rab ile muhatapsınız. O Rabbe güvendiğiniz zaman sizi darda mı koyar, sizi zorda mı koyar? Yani bir virüsün paniği içerisinde perperişansınız. Elbette tedbirinizi alacaksınız. Elbette evde kalacaksınız. Elbette Allah وَلَا تُلْقُوا بِاَيْد۪يكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ, kendi kendinize, kendi ellerinize, kendinizi tehlikeye atmayın emrine uyacaksınız. Hazreti Peygamber bir yerde bulaşıcı hastalık varsa oraya girmeyin, orada bulunuyorsanız çıkmayın dediği emre uyacaksınız. Ama paniğe gerek yok. Çünkü gerçek manada dizginli olan bütün varlıklar dizgini Allah'ın elindedir. Virüs canım çekti diye gelip sana musallat olmaz. Bir vesileyle gelir ve bir hak edişle gelir. Ben size küçük bir hikaye anlatayım. Bu Kahta'da yaşanmış. Adıyaman Kahta'da bir köye dolu vurmuş. Ve tabii şeyden gelmişler, ilçeden gelmişler, hasar tespiti yapacaklar. Amcalardan bir tanesi de orada kahvehanede oturmuş, hasar tespit memurları gelmişler. Demişler hadi bağlara gideceğiz. İşte gidelim. Amca demiş ki ben gelmiyorum. Bunu bizzat yaşayan birisinden duydum. Belki şu anda anlatacağım eksik bile kalabilir. Demiş ki ben gitmeyeceğim. Neden demişler? Benim bağımı dolu vurmamıştır. Ya nasıl vurmaz? Bu doludur işte yani diyor. Dağ gökten iniyor. Her yere vurur. Seni mi seçecek? Seçmez. Diyor ki benim Allah'a karşı borcum yok. Ben borcumu ödemişim diyor. Yani bana düşecek hiç kimseye zulmetmedim. Haksızlık etmedim ve kimseye haksızlık yapmadım gibi hakkını da yemedim. Ve bana düşen görevlerimi de yapmışım. Bunun adına gelmiyor, gitmiyor onlarla. Şey de özellikle kafaya takıyor o yani hasar tespitçisi. O adamın bağınıyla görmek istiyorum. Gidiyor bakıyor ki alt tarafından şöyle 10-15 tane teyik tek gitmiş. Diğerleri duruyor. Hiçbir şey olmamış. Yani 10-15 tane gelip adama söylüyorlar. Adam birdenbire paniğe kapıyor. Diyorlar ki senin bağına 10-15 tane vurmuştu. Ayağa kalkıyor. Allahu Ekber. Ben nerede ne eksik bıraktım diyor. Mümin budur işte. İlle doğru mudur? Hayır. Ben diyorum ki evet virüs kendi başına hareket etmiyor. Dizgini Allah'ın elindedir. Başımıza gelmez mi? Sıkıntılar gelir. Ve gelmesi de hayırdır bazen. Çünkü Allah kulunu temizleyip götürür. Mesela kanser, kulu temizleme vesilelerinden bir tanesidir. Allah bir hadis-i şerifte veya bir anlatımda bu savaşlarda ölenler dışında 5 tane şeyden bahsedilir. 5 çeşit şehitten bahsedilir. Şöyledir. El-hariku, el-gariku, el-mat'unu, el-mabtunu ve sahibul hedim. El-hariku, yanarak ölen. Yandı. Bir yangında öldü. Yanarak ölen. El-gariku, boğularak öldü. Bu da bir boğulmadır. Neticede yani şey de boğuyor esasında. Bu virüs de boğuyor. Yani akciğerlerin nefes alma cihazlarını yok ederek seni boğuyor. O yüzden çok zahmetlidir. Yani bu hastalıkla gidenlerin bir kısmı, büyük kısmı da tahmin ediyorum şehit hükmüne girerler. <clears throat> Manen tabii. El-hariku, el-gariku, el-mat'unu, taun. Yani bulaşıcı hastalıklarla gidenler. El-mabtunu, bu mide bağırsak hastalıklarıyla gidenler. Bugün yeni yeni dünya bağırsağın ikinci beyin olduğunu söylüyor. Dünya haz ve lezzetlerinin, bütün mutluluklarının esası bağırsaklardadır. Bağırsaklarda mutluluk hormonu üretilir ve bağırsağın miden rahat ise sen dünyadan lezzet alırsın. Bir şeker ol, bir bağırsakların kilitlensin, bak bakalım sen bu dünyadan lezzet alabiliyor musun? O yüzden batın hastalıklarıyla ölenler de manen şehittir. Bir de sahibul hedim dediği, yani depremde ölenler. Annelerin doğum sırasında, kadınların doğum sırasında ölen kadınlar da bu hükme giriyorlar. Çünkü bu doğal bir emirdir. Ona yüklenilmiş bir ilahi vazifedir. Doğurma hakkı veya doğurma görevi kadına yüklenmiştir. Bu doğurma görevinden dolayı onu yaparken ölen kadını da Allah şehit sayıyor. Şehit ne demek? Yani ne demek şehit? Kusurlarını silmektir. İnsan olarak işlemiş olduğun kusurları silmektir. Bir tek eğer ben İlkay Buharalı'ya bir haksızlık yapmışsam bu sabit kalıyor. Bir hayvana zulmetmişsem bu sabit kalıyor. Zulmetmeyeceksin, haksızlık yapmayacaksın. Bunun dışındakine namaz kılmamışsın, siliyor. Oruç tutmamışsın, siliyor. Şahsi senin ile Allah arasında ne kadar görevlerin varsa onlara taalluk eden bütün eksiklikleri siliyor Allah. Çünkü sana bir dayatma yapıyor. Bir tür bir dayatma. Ama bununla birlikte yine de başına gelenler zahiren zulüm gibi görünse de batında adalettir. Çünkü Allah müsaade etmemiştir. Hatta mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri için derler ki üzerine sinek bile konmaz. Çünkü sineğin sana konması için yağlı kirli olman gerekiyor. Dolayısıyla Kuran-ı Kerim'in Hangi suresine, hangi sayfasına yönelirseniz orada sizin için bir huzur ve bir inşirah vardır. Ama Elem Neşrah Leke suresi çok mühimdir. O ferahlık şey içindir. Nuh suresini okumak imanın muhafazası açısından çok mühimdir. Rahman suresini okumak bu dünyanın düzeni ve huzurunun devamı için çok mühimdir. Mülk suresini okumak yediğimiz içtiğimiz şeylerin bize zarar vermemesini sağlamak açısından çok mühimdir. Tabii ki manalarına bakacağız. Kur'an sadece bir manalar kitabı değil, aynı zamanda bir ibadet, bir dua, bir zikir ve bir fikir kitabıdır. Yani şifa da vardır Kuran-ı Kerim'de ama hepsi değil. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz Kur'an'da müminler için şifa da yaratmışız. Şifa olan ayetler de vardır. Evet vardır. Ayet-el Kürsi muazzam bir şifadır. Mesela tedavisi olmayan hastalıklar için leyse leha min dunillahi kâşife diye bir ayet-i kerime var. Bütün eski kitaplarda bu verilir. Yani tebabetin ümidini kestiği insanlarda ne diyor? Leyse leha min dunillahi kâşife, onu Allah'tan başkası kaldıramaz dediğimiz. Bunu insan hulus ile samimi söylerse tıpkı nimet verilenler gibi imkansızın içinde Allah imkan halk edebilir. Bu mevsimleri böyle anlamak lazım. Ben bela ve musibet zamanlarının birbirine yaklaşmaları, insanların birbirlerine yaklaşmalarının vesilesi görüyorum. Tıpkı ay tutulması ve güneş tutulmasının husuf ve küsuf namazları olduğu gibi, tıpkı öğlen ezanı okunduğunda kalkıp o vakti kılmak gerektiği gibi. Böyle bela ve musibetler zamanına Eyyamullah denmiş. Allah'ın beşerin hayatına dokunduğu zamanlar. Beşerin hayatına dokunup onu hayra yönlendirdiği, eksikliklerini giderdiği, çürümeye yüz tutmuş dokuları yok edip yerine taze hücrelerin doğmasına vesile olduğu zamanlar. Şimdi öyle bir dönemden geçiyoruz. Gerçekten öyle bir dönemden geçiyoruz. İnsanlar iki şıkka ayrılıyorlar. Bir, dünya nimetleri daha da kolay elde edilecek. İnsanlar böyle bir şeyle, düğme ile bütün ihtiyaçlarını giderecekler ama iradelerinden ve özgürlüklerinden vazgeçmiş olacaklar. İradeden ve özgürlükten, özgür demiyorum, özgürlük bireysel şeyden. Öbür taraftan da fıtri kalacaksın ve iman ehli olacaksın. Çok hafif. İman ettikten sonra yükünün büyük bir kısmını Allah'a veriyorsun. Tembellik mi söylüyorum? Hayır. Bir mümin mutlak manada çalışkandır. Bir saatini bile değil, bir dakikasını bile boşa geçiremez. Çünkü ne diyor? Ve izâ faragta fensab. Ey kulum, bir işini bitirdiğin an hemen diğer bir işe koy. Bir saniyesini bile boşa geçirmez. İlimi üreteceksin. Bu evreni Allah, bu kainatı önümüze koydu. Ve beni bilin dedi. Allah insanı kendisini bilmek için yarattı.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.